Futbol tarihinin en büyük hikayeleri bazen en beklenmedik anlarda başlar. İzmir'de sarı kırmızı tribünlerin gürültüsü arasında yepyeni bir yıldız doğuyor. İbrahim Sabra. Henüz on dokuz yaşında Süper Lig'de forma giyen ilk Ürdünlü futbolcu Beşiktaş'a attığı golle adını taraftara ezberletti. Romulo, Göztepe için sadece golcü bir futbolcu değildi. Kulübün vizyonunu, scouting gücünü ve pazarlık stratejisini ortaya koyan bir simgesiydi. Brezilya'dan keşfedilip Süper Lig'de parladı, Avrupa'ya rekor bir bonservisle satıldı. Sabra için bu hikaye aslında bir yol haritası. Eğer bu yolculuk aynı kararlılıkla devam ederse, birkaç yıl sonra Avrupa'nın dev kulüpleri onun adını konuşacak. Belki de İzmir'den yükselen bu genç, Romulo'nun bıraktığı bayrağı daha da yükseğe taşıyacak. Kısacası Romulo Göztepe'nin kasasını, Sabra ise geleceğini aydınlatıyor.